Almanya'dan İsviçre'ye yolculuk vlog iki. Ah çok kötü. Biz bir de burada yüzeceğiz ya.
Tamam git hadi.
Yüzüyormuşuz yani. Of çok kötü olurdu. Of. Ay. Ay. Of. Ah. Ah. Ay. Ah. Şimdi devam ediyoruz. Buradan geçmem birazcık zor olacak. Ah, sonunda geçtim. Geliyorum. <laughs> Ee, bu kadar mıydı? E bu çok azmış. Bu kadar mı? Ya ama şimdi bu çok küçük değil mi? Ah! Aa, şey yapma. Ama burada halat falan şeyler var. Bu ne? Ha, karama şey. Bu ne? Ha, böyle şeyler var. Tekrar iniyoruz. Ne oynayalım?
Kovalamaca.
Tamam, olur. Hadi kovalamacı oynayalım. Hadi. Hadi. Ya, of. Çok tatlı bir gemi ve biz buna bineceğiz. Gerçekten mi? Yani şu kadar, bu kadar büyük bir şelalede bu gemiye nasıl bilinir? Yani çok ıslanacağız kesinlikle sanıyorum. Of. Hadi bakalım. Düzgün bineriz inşallah. Ve ıslanmayız da. Değil mi ya? Ebe değilim. Of ya, tekrar hadi. Bir, iki, üç. Ebe değilim. Ebe değilim. <laughs> Yeah, ebe değilim.
Ama ben seni yakaladım.
<laughs> Gel buraya. Ebe. <laughs> Yakalayamazsın ki. Yakalayamazsın ki. <laughs> Hayır ya. <laughs> Olamaz. Şimdi göreceksin sen ama.
Ya.
Of, burada buradan şey yapmayı. Şimdi göreceksin sen. Aşağıda dolanıyorsun biliyorum ama hemen ebeleyeceğim seni. Hem de bir sürü kez. Buraya kadar getirdin beni. Of. Bir de tekrar geliyor Allah'ım. Nereden gideceğimi şaşırdım. Ebe. Ebe. Hayır. Hayır. Of. Şimdi göreceksin sen. Ebelemek neymiş? Gel buraya. <laughs> Gel buraya ebe. Arkadaş umarım videom arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani videomuzu diyorum çünkü arkadaşımla beraber yaptık. Umarım beğenirsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar vlog üçte e, gemide yani gemide ne yaptığımızı sizlere söyleyeceğiz. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.